Değerli çiftçilerim merhabalar. Nasılsınız bakalım? Mis gibi bir doğa, kuş sesleri, doğayla iç içe, hayvanlar, kediler, köpekler hepsi beraber bir şekilde budama yapıyoruz. Böyle güzel bir bahçemiz de biliyorsunuz ki 4 yıl önce burada güzel bir bahçe kurmuştuk. Tabii bu bahçede de hep ormanlıktı burası. 40 dekar bir yer. Ormanlıktı. Bahçe sahibimiz Onur abi buraya alınca burada bir 100'e yakın da Edremit büyük ağaçlarımız vardı. Tabii böyle değillerdi bunlar. Tamamen kupkuru, yükseklere kadar çıkıyorlardı. Hemen burada gençleştirme budaması yapıldı. Yani bir nevi kabaklama budaması yapıldı. 2 yıl önce de buranın videoları vardı YouTube'da. Bulursam eğer linkini atacağım size. Çok kötü bir bahçeydi buralar. <laughs> Hatta bayağı bir laf da gelmişti. İşte bu ağaçlar düzelmez falan filan. Yani 2 yıldır da çok güzel meyve alıyoruz tabii burada. Ve önümüzdeki yıllarda da çok güzel meyve var. Burada nasıl bir budama yapacağız biz? Gençleştirildikten sonra bir nevi ayıklama budaması yapacağız. Ve pratik bir şekilde büyük Edremit ağaçlarında nasıl bir budama yapılır? Konumuz daha çok o olacak. Gençleşen ağaçlarda bir nevi, yani 100 yaşına yakın bir ağaç burası bahçe. Gençleşen ağaçlara nasıl bir budama yapılır? İkincisi pratik bir şekilde büyük Edremit ağaçları, yani Edremit diyoruz ama bizim bu bölgede Edremit, Ayvalık aynı isim. Birazcık meşhur bu bölgenin, yani bir nevi büyük yağ olarak değerlendiriliyor. Aydın bölgesinde de hocam Memecik'te aynı mı dediğiniz zaman evet, Memecik'te aynı. Yani biz sadece yağlık ve sofralık olarak gördüğümüz için budamaları, aslında bunlar da çok güzel bir sofralık. Hani biz hep yağlık diyoruz ya, hani yağlık arbekina, bir de halhalı var şey tarafında, Mardin taraflarında, bir de Adana, Hatay taraflarında. Gerçekten çok küçük onlar. Baktığı zaman evet onlardan da çok güzel kırmalık ya da sofralık olur ama yani bizim halkımızda yanlış bir tabir var. Hocam yağlık ağaç. Hayır, aslında yağlıktan da çok güzel sofralık oluyor. Ben mesela bu Edremitlerin kırmasını, çizmesini, salamurasını, siyahını, selesini, her şeyini de seviyorum. Yani trilye ile kıyaslarsak eğer, yani hem yapılışı daha kolay, hem raf ömrü daha uzun, hem de yağ oranı da daha fazla bizim bu çeşitlerde. Yani mantık yağlık ve sofralık olarak düşünmeyelim dikerken. Evet, Gemliğin de diktiğiniz zaman sofralığı da oluyor, yağı da oluyor mesela. 3,5-4 kiloda bir. Evet, Edremit'i diktiğiniz zaman yağı da oluyor, sofralığı da oluyor. Ondan böyle beynimizde karmaşık bir bilgi var. Onu unutalım. Şimdi biz gelelim konumuza tekrardan. Evet, bazı ağaçların yarısını budadık. Şimdi burada kaldık. Nedir bu ağaçlar? Şu anda görmüş olduğunuz gibi bunlar hepsi önümüzdeki yıla meyve. Evet, kabaklama yapıldı ağaçlarda tamamen. Şu budadığımıza bir bakın. Burada sadece bırakılan, şurada bir dal bıraktık. Şurada kabakladık. Şuradan kabakladık. Bir de şuradan kabakladık 3 yıl önce. Sadece yerden 1,5 metre şu küt, şu küt, şu küt vardı. Ve 3 yıl sonrasında da şekil böyle oldu ağaçlarda. Bir tane budayalım Onur abi.
Budayalım.
Yani bazen evet gençleştirdikten sonra da kalın dal çıkabiliyor değerli çiftçilerim. O da her sene birer tane bırakalım. Evet, bunda da ne yapmışız biz? 1, 2, 3, 4. Sadece yerden 1,5 metre yüksekliğinde 4 dal <clears throat> bırakmışız. Şöyle. Ondan sonrası da 3 yıl içerisinde gelişen bir ağaç formuna gelmiş oldu. Biz burada ne yapalım? Biz bu ağacı budayalım mı abi o zaman?
Budayalım.
Şu malzemelerimi getireyim. Merdiven ve motorlu testereye getireceğim. Kızım gel bakayım Eren abi sen gel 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 buraya gel buraya gel buraya. Gel, ne yapıyorsun bakalım kızım? Değerli çiftçilerim, bakın tekrardan söylüyorum. Bir ağacın çok yüksek oluşu size çok meyve verecek anlamına gelmiyor. Bu işlemi ben yapmak zorundaydım. Evet, daha önceki yıllarda kupkuru çalı gibi bir bahçeydi burası. Ya bahçe sahibi bile inanamadı bahçesine. Onur abi konuşsana ya. Hep ben konuşuyorum.
Vallahi siz doğru söylüyorsunuz Erhan Bey. Erhan Hocam.
Onur abimiz de Bergama'da, reklamımızı vereyim mi abi?
Verebilirsin.
Bergama'da ve Dikili'deki Turkcell İletişim Merkezi'nin sahibi oluyor.
İletişim Merkezi.
Yani iki şubesi Dikili ve Bergama'daki. Ya biliyorsunuz 5 yıldır başının belasıyım Onur abimizin.
Estağfurullah.
Şimdi abi ben bir ağacı budamadan önce ne yapıyoruz? Bir defa etrafından dönüyorum. Bir defa bir bakıyorum yapılacak işleme.
Boş var mı? Lazım olur abi. Bakıyorum ben ağacımıza. Evet, bol miktarda meyve yaptı bu ağacımız bizim bu sene. Yani bundan 2 ay önce paylaşmıştım. Ve bol miktarda da meyvesi var. Birazcık halka lekeye karıştırdık biz bu bahçeyi. O da iklimin verdiği tamamen sıcak şu anda biz. Bugün ayın kaçı abi?
20, 25-26'sı mı?
25-26'sı mı? Hafta sonu kursum var. <laughs> Yani hangi aydayız onu bilelim bari abi.
Vallahi Ocak'tayız. Bir haftadır tarladayız. Tarihleri karıştırdık.
Ocak 2024.
27'si.
Yani ben sürekli tarlalarda olduğum için değerli takipçiler takip etmiyorum şeyi.
27 Ocak.
Yani ayın kaçı vesaire. Sabah işe, akşam eve, evde sizin mesajlarınızı cevaplıyorum. Ha, bu arada mesaj demişken şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yani söz veriyorum bugün size akşam eve gittiğimde internete açacağım. Yani 1000'e yakın mesaj geliyor ve onu şahit olmanız için canlı bir videosunu çekeceğim. Onu mutlaka yapacağım. Ya bazen ben en önemli sorularınıza bakıyorum, cevap veriyorum. Yani sürekli aynı soruları sorduğunuz zaman ve aynı soruları cevabını bu videolarımda vermişsem eğer onu genelde cevap vermiyorum. Ya da hocam 100 ağacım var kaç paraya budarsın ağacı daha görmeden, bu tür sorulara cevap vermiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Bazen de yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. En fazla bir gün ya da 2 gün geçmiştir. Sonra küfür ediyorsunuz. Ana avrat düz gidiyorsunuz. Cevap veriyorum, arıyorum. Ya neden böyle bir terbiyesizlik yaptınız diyorum mesela. Hocam işte siz mesajı görün de kayle alın da bana dönüş yapın diye. Ya çok denk geliyorum bu aralar. Yapmayın abi, ben üzülüyorum. Yani seviyenize üzülüyorum. Ahlakınıza üzülüyorum. Antep'te oldu geçen gün. Abimiz avukat aynı zamanda ve birkaç gün sonra da ben hiçbir şey demedim. Özür mesajı yazmış. Yayınlayabilirim de ama gene onu da yapmayacağım. Yani benim için gözümde hepiniz aynısınız. Ondan dolayı hani inanın yetişemiyorum. Üstüne üstün bir de telefon istiyorsunuz. Hani telefon benim özelim. Bunu ben ilk videomdan beri söylüyorum. Telefon paylaşmıyoruz. Hani Instagram'dan her yerden yazın. Evet cevap veriyorduk ama hani bu saatten sonra birazcık zorlanıyoruz cevap vermekte. Ben ne yapıyorum? Okuyorum. Okumadığı olarak görmeyin. Sorularınızı video üzerinden geliyorum. Yani videolarda cevap buluyorum. Bundan daha güzel olur mu abi?
Yok. Net.
Sorularınıza videoyla cevap geliyorum. Konu nasıl açıldı ya abi burada? Ha, tarihten açıldı.
Tarihten gitti.
Neden tarihe sorduk?
27 Ocak'mış bu arada.
Neden tarihe geldik abi biz?
<laughs> Her neyse.
Boş ver işimize bakalım.
Şimdi değerli takipçiler, bu ağacımızı halka lekeden dolayı bu sene yağışlardan dolayı değerli takipçiler çok fazla ve hemen arkasından da güneş çıktığı için Ocak ayındayız.
Halkalı lekeden.
Bir gün öncesinde yağmur yağdı. Şimdi güneş, bu tamamen mantarı hastalıklar, yani halka lekenin habercisi. Yani biz geçen yıllarda 2 defa bakır uyguluyorsak bu sene 3'e çıkardık. Daha dün ne dedim size ben abi?
Hemen arkasına atalım dedi.
Benden hemen sonra abi bakır atacağız. Evet, bir ay önce de atıldı.
Ki Ocak'ta attık.
Bir ay önce de atıldı. Şimdi de atılacak. Mart'ta da atılacak. Maalesef iklim bu sene tamam güzel, çok şükür Allah versin. Ama bunun da sıkıntılarını göz ardı etmememiz lazım. Şimdi ben bu ağacı etrafından geziyorduk en son. Radara yakalandık. Bakıyorum, evet, ilk yıllarda çok kesim yaptığım için tamamen hepsi yeşil aksam şu anda ağacım. Hepsi meyve. Hocam nedir bu meyve ya? Meyve deyip duruyorsunuz. Evet, şu sürgün şu anda baktığım zaman benim bu ağaçta bakın şunlar da meyve vermiş. Meyveleri daha duruyor. Meyvelerimiz daha duruyor. Evet, tamamen yeşil aksam görüyorum ben bu ağaçta, değil mi Onur abi?
Evet.
Yeşil aksam görüyorsam ağacım sağlıklı ve aynı zamanda şekillerimi görüyor musunuz? Şu ağacı gösterir misiniz abi? Şekillerimi de görüyorsanız eğer bu tamamen meyve yatacaktır. Evet, bu benim gözümde 4 yaşında bir ağaç. Yani ben buna bir nevi şekil budaması yapacağım. Ben şunlar da 4 yaşında küçükler. O küçükler gibi bir nevi şekil budaması yapacağım. Baktık sadece kalın bir dalım var abi geçen yıllardan kalma. Onu keseceğim. Ondan sonra ağacın tepesinden aşağı doğru ineceğim. Yani bir nevi ben ince aramı hepsini ağacın üzerinde yapacağım. Ondan sonra aşağı inip bunu kesinlikle unutmuyoruz. Ben edremitlerimi ağacın iç bölgesinden dışa doğru buduyorum. Yani şu noktadan bakmıyorum ben. Şöyle geriye geliyorum. Geriden buduyorum. Onu şimdi size göstereceğim. Yani buradaki taktiği de ilk defa size ben buradan vereceğim. Güzel pratik bir taktikle çok güzel bir budama yapacağız. Şurada kalın bir tane küt var abi. Onun keseceğim. Ondan sonra da fazlalıklarından arınacağım.
Şimdi Onur abi, bir tane tek kalın dalım vardı. Onu kestim. Çünkü tam altından patladı. Biliyorsunuz abi, biz de buradan istiyoruz. Alttan. Şimdi ortada karışıklar var abi. Ben isterdim ki elle alıp orayı çekmeyi ama siz şöyle gelin Onur abi. Şuradan dik giden dalları keseceğim. Ve arka arkaya çıkmış obur dallar var, görüyor musunuz abi?
Evet.
Ben o obur dalları meyveye çevireceğim abi. Yani tepelerini keseceğim. Boya gitmelerini engelleyeceğim ben.
Yatıracaksınız yine.
Aynen öyle. Ben şimdi şöyle yapalım abi, çok karışık olmasın. 1, 2, 3, 4. 4 dalım var ya benim. 4 dal üzerinden gideceğim. Yani şurada benim sırıtan bölgemi şuradan yukarıdan aşağıya doğru ineceğim. Evet, burada fazla makas kullanmıyoruz değerli takipçiler. Tabii makas kullanmıyoruz diye ağaçlarımızı çok hassas testere vurmamız lazım. Gövdeler yeşil ve taze olduğu için yani kalkıp da şöyle sıyırmıyoruz. Yani tek atış yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Yani aslında makas kullanmak bile çok riskli bir iş. Yani öyle bir kesim yapmanız lazım ki yani ucuyla makas gibi yapmanız lazım. Şöyle ucuyla dediğim, abi onu ekranı yakınlaştırabilir miyiz? Şöyle mesela. Hocam evet, makasın girmediği yere testere girer mi? Eğer işinizin birazcık ehliyseniz eğer, evet şunun gibi giriyor, görüyorsunuz. Ondan dolayı çok hassas bir iş. Bu sefer de bana mutlaka diyeceksiniz. Hocam testereyle bu iş yapılır mı? Yapacaksın. Değil mi Onur abi?
Gerekiyorsa.
Evet, yapacaksın. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Hoppa. Ve en son aşağı indiğimde çok güzel bir şeklim olacak benim bu ağaçlarda. Dik gidenleri, obur dalları kesiyorum değerli takipçiler. Bir nevi merdiven kullanmıyorum. Yani ağacın üzerinden tek tek iniyorum. Evet, bu işlem birazcık daha risklidir. Çünkü göremiyorsun ağacı nasıl budadığını. Ondan dolayı ağacın aşağısından bir kere dönüyoruz ya. O dönüşte nereyi nasıl keseceğimizi beynimizde sindiriyoruz. Ondan sonra ağacımıza çıkıyoruz. Şu an bu birinci dalım benim bitti.
Arada bir şöyle aşağıda gelirsiniz. Yol açtım size. 1, 2, 3. Arka arkaya çıkan obur dallarım var. Onları sadeleştirmem gerekecek. Çünkü çok fazla taze sürgünlerim var. Yani taze dallarım var. Onlar benim 2 yıl sonra şunlar kadar kalınlığında olacaklar. Ondan dolayı gelecek için şimdi çok iyi temelleri hazırlamamız lazım. Bunlar hepsi meyve yapacak değerli takipçiler. Şeyde de yazın size göstereceğim. Hatta bu ağacı bile gösterebilirim yani direkt burada uygulama olarak. Bu da bitti. Şimdi geliyorum bu tarafa. Tabii en son aşağıda bir merdivenle de gezeceğiz Onur abi. Arada bir böyle pencereleri açmak zorundayız. Hocam hiç Edremit büyük ağaç budamıyor musunuz diyorsunuz. Aslında çok buduyoruz. Sadece paylaşmıyoruz YouTube'da. Ama bu sene gene 4-5 tane YouTube'da büyük bahçe videoları hazırladım. Hatta 650 yaşında bir bahçe, asırlık ağaçlar. İzmir Seferihisar'da. Orada çok güzel bir çekim yaptık. Onur abi, abi niye hiç konuşmuyorsunuz?
Vallahi dün yorulduk herhalde Eren Hocam.
Abi dün de konuşmadınız, dün de video hazırladık.
Siz tamamlıyorsunuz eksik bilgileri artık.
Hani bahçe sahibi olarak bizi artık övecek misiniz, gömecek misiniz abi?
Vallahi hocam bizi tek söylemek gereken şey elinize sağlık, çiçek gibi oldu hepsi.
Para kazanıyor musun Onur abi? Şimdi takipçiler soruyordur. Ya bu Eren Hoca piyasada biraz farklı para alıyor. Siz görüyorsunuz abi işimizi. Aslında çok mu para alıyoruz yoksa seri olduğumuz için kısa sürede mi bitiyor iş?
Vallahi hocam hesabı yaptık işte. Bu bahçeye girselerdi 15 günden önce 20 günden önce çıkmazlardı. Siz 6 günde maşallah 1000 ağaç gitti.
Bitirdik. Evet. Ama bitirmek de önemli değil abi.
Evet.
Düzgün bir iş ortaya çıkmış mı?
Bir de içimize sindi.
Geçen sene de öyle bir olay olmuştu biliyorsunuz. Ama yanlış olmuş mesela.
Ya geçen sene bizim iş yoğunluğumuzdan dolayı Onur abimiz devam edemedik, onunla bir yıl ara verdik.
Sıkıntı vardı.
Başka bir arkadaşlar geldi buraya. Bir nevi onların sıkıntılarını düzeltiyoruz burada.
Yani bize bir sene kaybettirdi mesela bu da.
Aynen öyle. Ondan dolayı abi bu tür işlerde para önemli mi abi, iş mi önemli?
İş daha önemli tabii ki.
Değil mi?
Zaman telafi ediyor zaten o şu anda.
Aynen öyle. Bak bu bahçe abi, bu büyükleri 3-4 yılda bu hale geleceği tahmin eder miydiniz?
Yok, çok değişti bahçem canım.
Şükür iki kelime konuşturabildik Onur abi. <laughs> Artık bir ay konuşmazsa Onur abi.
Evet hocam ya.
Ay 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 ay. Ben şuradaki bir dalı da çıkarmam gerekecek. Büyük bir dal. Hoppa. Şimdi böyle bir döneyim etrafından. Tepelerle işim bitti. Yukarıları ayıkladım. Şimdi Onur abi aşağıda ne yapacağım biliyor musunuz abi? Şimdi eteklerim kaldı benim. Etekleri tamamen testereyle, yani makasın gördüğü işlemi aynen bununla yapacağım. Nasıl yapacağım? Ağacın içine giriyorum şu anda. Buraya gelir misiniz Onur abi? Gelin abi şuraya, ya da ben alayım kamerayı. Aldım. Şimdi buradan baktığım zaman bana karışık gelen ve iç içe girmiş çapraz tüm dalları kesiyorum. Yani ağacın estetik duruşuna bakmayacağım. Buradan nereler eğer karışıksa oraları alacağım. En son geriden baktığım zaman ağaç çok güzel bir şekle girmiş olacak. Yani öyle bir dokunuş yapın ki testereyle hiç ağaca zarar vermesin. Ve tek seferde kesmeli. Evet, şu beni rahatsız ediyor. Üste binen bir dalım var. Şuradan keseceğim. Bu da rahatsız ediyor beni.
Bunu aldık. Bu tarafa geliyorum. Bakın üst üste binenler var. Alıyoruz. Ağacın iç kısmından yapıyoruz ama bunu. Şurada bir iki yan yana iki dal var. Onu alıyorum. Şurada üst üste binenler var. Ben Onur abi siz devam edin de şunla. Çünkü arada bir makasla kullanmam gerekecek. Şöyle. Ah bah. Bu tarafı da aldım. Dönüyorum böyle aynı eksen etrafında. Şurada üst üste binenlerim var. Araları açıyorum. Yani pratik bir şekilde yaptığınız zaman bu tür ağaçlarda merdivene de gerek kalmıyor. İçeriden çıkmıyoruz kesinlikle. <laughs> Yetişemiyorsunuz değil mi Onur abi?
Vallahi Mevlana gibi döndük maşallah.
<laughs> En son baktığımızda abi ağaç budadık ya, budadıktan sonra hiç hırpalanmamış gibi olmalı. Çok güzel meyvelerimiz olacak buralarda bizim. Şu an şu geriden bir bakalım abi. Gördünüz mü bakın. Ne güzel kutu gibi, fesleğen gibi tepelerimiz aynı seviyede. Pencerelerimizi açtık. Bu şekilde güzel bir meyve alacağız. İnşallah. O zaman biz başka bir ilde, başka bir ilçede, başka sıkıntılı bahçelerde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.
Güneş doğmadan sabahın seyrinde şu huzuru dinler misiniz? Budamasını yaptığımız bahçenin odunları gidiyor. Bu dördüncü romork. 800 ağaçtan romorklar arka arkaya. Çektik çektik abi. Yaklaşık bir 7 romork odun çıkacak buradan. Yani biz yıllarca odun beslemişiz burada. Şöyle bir gidelim. <coughs> Yaklaşık bir 30-40 tane şöyle farklı farklı noktalarda odunlar var. Kolay gelsin. Cehenneme çevirmişsiniz burayı abi. Ne çok odun çıkarmış ha burada ya. Vallahi katletmiş ha burayı. He? Allah Allah. Vahşet olmuş burada, vahşet.
Ağaç söndürüyorlar ya.
He. Biz budadık buraya abi.
He.
Aynen.
He?
Aşıları bıraktınız, kalanını kestiniz.
Tabii tabii aşıları bıraktık.
Bunlar trilye değil mi?
Tabii trilye çek.